Merhaba efendim. Ben Mehmet Yılmaz. İnsan olana, İslam'ım diyenlere sesleniyorum. Bu soracağım veya söyleyeceğim çok önemli. Bir insanın ben İslam'ım diyebilmesi için en asgariden yapması gereken şeyler. Acaba gerçekten İslam mıyız? Biz İslam'a acaba uygun mu hareket ediyoruz? İslam'ın bizden istediği nedir? İlk önce imandan başlayalım. İman. Tekrar değerli hocalarıma, hepsine saygılarımı arz ediyorum. Lütfen Kur'an'ı kendi bildiğinizden ibaret saymayın. Kur'an, biz insanların tefsir edeceğimiz bir şey olmuş olsaydı, Allah yüz yirmi dört tane peygam-, yüz yirmi dört bin peygamber göndermezdi efendim. Onun için benim arz edeceklerim Allah elçisi olan vaktin imamlarının buyrukları. Bunları böyle kabul buyurun. İsyanınız ahiret hayatınızı karartır. Bugüne kadar yapmış olduğunuz hataları boynunuza takar geçirir ama bugün anlatacaklarımdan sonra yanlışlığınızı görür, idrak edip tövbe istiğfar ederseniz eğer, Allah sizleri de affeder. Bilmeyerek yapılan suçları Allah bağışlar. Ama aslını da mutlaka öğrenmek zorundayız. İman. Nedir iman? İman kime olur? İman yalnızca peygamber elçisine olur. Yalnızca peygamberimize iman etmiş olabiliriz. Allah'ı da dini de bize öğreten yüce peygamberimizdir. Ona, ona biz iman edeceğiz ki söylediği şeylere de imanımız olsun.
Ama şek şüphe içinde olursak, her birinizin yaptığı gibi peygamberi, onun mezhebi olan Kur'an'ı terk eder, gider başka mezhep liderlerine kapılanırsınız. Bugüne kadar yapmış olduğunuz bu. Onun için başka bir mezhebe bağlı olan bir kişi peygambere iman etmiş olamaz. İmandan bahsedemez. İmanın aslı unla suyun karışımı olan hamur gibidir. Birbirinden bir daha ayıramaz. Siz ayrıldınız değil mi? Allah'ın elçisi peygamberimizi bırakıp kendinize birer tane mezhep lideri seçtiniz değil mi? Onun eteğine tutundunuz, ona buyurduysa onu yapıyorsunuz değil mi? İmandan bahsedemezsin o zaman. Şek şüphe içindesin. Allah'ın mezhebi o, yok, Yüce Peygamberimizin mezhebi olan Kur'an'ı da terk ettin. Kur'an'a göre ibadet yapmıyorsun çünkü. Kapılandığın mezhep liderinin söylediklerine uyuyorsun, Kur'an'a uymuyorsun. Onun için imandan bahsedemezsiniz. İslam'ın şartlarından biri ilk öncesi imandır. İman edeceksin ki buyurduklarına uyasın. Uymadığına göre imanın yok senin. Sonra kelime-i şehadet. Kelime-i şehadet. Bugüne kadar getirmedik, getiremedik. Neden mi? Şehadet ederim diyorsun. Şahitlik ederim. Şahitin anlamını biliyoruz mu? Gördüğün bir şey için şahitlik edersin. Sen görmediğin Allah'a, görmediğin peygambere, iman etmediğin peygambere, iman ettim de şahitlik ederim. Hazreti Ali Efendimiz'e buyurmuşlar. Allah'ı gördün mü sen diye. Onun buyruğu, ben görmedim Allah'a iman etmem. Sen gördün mü? Sen? Allah huzurunuza çıksa görseniz tanır mısınız?
Şehadet kelimesi yanlış beyanda bulunuyorsunuz. Allah buyuruyor ki onu kendi ruhumdan yarattım. Benim elçim, benim temsilcim. Ama sen onu da sıradan saymak için abdühü diyorsun. Allah'ın kulu. Ha Hristiyan aleminin Hazreti İsa'ya Allah'ın oğlu demiş. Ha sen Hazreti Muhammed Mustafa'ya Allah'ın kulu demişsin. İkisi de bir diyor Rabbim, Yüce Rabbim. Kehf suresinde aynı şey, suç işliyorlar. Allah'ın ne eşe ne çoluk çocuğa ne de kulun hizmetine ihtiyacı yoktur diye buyuruyor. Sen bunu ret mi ediyorsun? Peygamberler, Allah'ın elçileri hep Allah'ın kulları mıdır sanıyorsun? O bir tanedir, nübüvvettir. O nübüvveti kendi ruhundan yaratmıştır Allah. Onda kendisi tecelli etmiştir Allah. O insan suretine girer, seni Allah'a davet eder. İlk önce peygambere iman edeceksin. Onun buyurduğuna tabi olacaksın. Mezhep liderinin uydurduğuna gittik mi, uyduk mu? Senin imanın yok kardeşim. Hele kelime-i şehadette Allah'ın kulu dediğin zaman Hazreti İsa'nın Allah'ın oğludur diyenler kadar suçlusun diyor Allah. Kelime-i şehadeti müsaadenizle ben arz etmeye çalışayım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden alihi ehli beyti hak Resul. Anlamı manası, ben Allah'ı eşyada gördüm. Buna şahitlik ederim. Tabiat bir aynadır. Allah'ı aynada müşahede edeceksin. Ben eşyayı, eşyada Allah'ı Hazreti Muhammed Mustafa'nın nuruyla gördüm. O nur olmasa Allah'ı göremez. Mükevvenatı kaplayan ışık Hazreti Muhammed Mustafa'nın nurudur. Onsuz ne Allah'ı bilirsin ne de Allah'ı görürsün. Sen de olmazsın zaten.
Bunu idrak edelim. Bunun doğrusunu söylemezsek eğer, bilmeyerek işlemiş olduğumuz günahlara girer. Allah inşallah hepimizi bağışlar. Ama doğrusunu bildikten sonra bunda ısrar ederseniz, her kul kendini kurtarabilir ama hocalar kendini kurtaramaz efendim. Tekrar arz ediyorum. Allah'ın buyruğu namaz bir rekat. Asr-ı saadete hicret edin. Mezhepleri terk edin. Benim bundan bir çıkarım yok. Bana davet etmiyorum sizi. Allah'a davet ediyorum. Kur'an'a davet ediyorum. Peygambere, vakti zamanın imamına biat etmenizi istiyorum. Bundan başka kurtuluşumuz yok. Hepinize saygılarımı arz ederim. Affınızı rica ederim. Gerçekleri lütfen öğrenelim. Dinimizi Allah'ın buyurduğu şekilde yaşayalım. Teşekkür ederim efendim. Mehmet Yılmaz.